Herkese merhabalar. Hayırlı sabahlar diliyorum. Yine güzel bir video çekmek için motosiklet turuna çıktım ve Atatürk Parkı üzerinden geçiyorum şu anda. Bizim kara kırçıl köpeğin olduğu yere geldim. Ama o burada mı diye bir bakacağım. Geçen aslında video çekecektim. Akşamdı. Akşam da geldim. Burada yoktu. Bir bakacağım burada mı değil mi? Normalde burada olduğu zaman böyle direkt zaten kendi havlıyor motorumu görünce. Ama bir bakacağım. Galiba yok şu anda. Islık çaldığım zaman normalde geliyordu. Sahibini göremiyorum. Sahibini görsem soracağım. Hatta yavrusu falan varsa da isteyeceğim. Ama sahibini göremediğim için benim işe gidiş geliş saatlerim de tam çakışıyor. Sabah geliyorum o yok. Akşam geliyorum o yok. Etrafa bir bakıyorum, bakayım burada mı diye.
Yüce dağ başında üzüm toplamış, sevdiğim saçını yana daratmış. İkimizi bir meyvenin dalında, seni dolanmış, acılara. İkimizi bir meyvenin dalında, seni ben dolanmış, acılara. Arkadaşlar karakırçıl köpeği ikidir görmüyorum. Muhtemelen sahibi onu bir yere götürmüş olabilir. Bundan dolayı iki defadır bana denk gelmiyor. Tam video çekeceğim. Gidiyorum oraya. Yok. Geçen de akşam gittim. Akşam da yine bulamadım dedim. Akşam belki oradadır. Çünkü orada muhtemelen bekçilik yapsın diye akşamları koyuyor. Havlama sesi geldi, gittim. Baktım orada yok. Ondan dolayı bulamadım. Yani güzel bir Erzincan sabahını çekmiş oldum. Şimdi herkes işine gidiyor. Yani saat sekiz, sekiz on geçiyor. Herkesin işe gidiş saati zaten. O yüzden trafik falan da yoğun bu saatlerde. Ama Erzincan cadde yapısı ve yol genişliği olarak yani geniş bir potansiyele sahip olduğu için yani trafik sadece dört yol meydanı hariç çok sıkıntı olmuyor. Oralarda daha çok işten çıkış saatleri ve geliş saatlerinde biraz sıkıntı oluyor. Sonraki zamanlarda pek sıkıntı olmuyor zaten. Burası güzel ve nezih bir ortam. Erzincan'a yeni gelenler falan varsa akşam oturup aktivite yapmak için çok ideal. Buraya bir de seyyar köfteciler falan açıldı. Yani gayet güzel olmuş. Gecenin saat biri geliyor, birine kadar çalışıyorlar. Sağ olsun şu başta var işte bayağı aramız iyi. Çok güzel köfte yapıyor. Geçen geldim iki üç defa yedim. Yani köftesi mükemmel diyebilirim. Yani daha doğrusu çok yerde köfte yedim. Yaptığım, abinin yaptığı köfte lezzetli ve yani hatırlı bir kişi zaten. Tavsiye ederim hani yemeniz gereken bir durum olursa akşam acıkırsınız bir şey olur. Yani o köftecilerde hepsi iyidir yani köfteyi çünkü kendileri yorup kendileri yaptığı için güzel yaparlar, bir şey demiyorum kimseye. Ama ben genelde göstermiş olduğum abiden yiyorum.
Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese hayırlı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın.